Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi kısa bir videoyla karşınızdayım. Mesela F mi aldınız? Tabii şu an F yok ama hani sonra bunu istemiyor musunuz? Böyle bir deney yapıyorum. Çok kısa olacak bu video. Böyle yapıyoruz. Bunu da böyle. Yani siz daha güzel yaparsınız. İnandırıcı oldu. Veya şu da var sanırım. Ay şimdi silgim yok arkadaşlar. Bak bir dakika, ekran düzelsin. Ha, yine mi F aldınız? Böyle. Sen böyle yapın. Bunu altı artıya çevireceksin. D mi aldınız? D'yi de bilmiyorum şu an. Sadece görmüştüm TikTok şeylerde. İşte bunu böyle yapıyorsunuz. İşte böyle olacak. Böyle siz daha güzel yaparsınız ki. Böyle üç yöntem. Burada artılı yöntem. Burada da işte gördüğünüz gibi olacak. Evet. Hoşça kalın. Seviyorum.